Değerli izleyenler, bültenimize bir konuğumuzla devam ediyoruz. Hukukçu Cüneyd Altıparmak bizlerle. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar Selvi Hanım, günaydın. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Günaydın. Teşekkür ediyorum. Hocam öncelikle bugün çok önemli bir gün. Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'na İsrail'e karşı açmış olduğu soykırım davasına müdahilliğimizi açıklamıştık 1 Mayıs'ta ve bugün de resmi başvurumuzu gerçekleştireceğiz. Neler söylemek istersiniz konuya dair? Öncelikle müdahillik ne demek sizden dinleyelim.
Tabii biliyorsunuz açılmış bir davaya daha sonradan davayı açan kişinin yanında veya karşı tarafında bulunmak üzere dava süreci içerisinde delil sunma, davayla ilgili bütün bilgi ve beyanları mahkemeye bildirme, delilleri dosyaya sunup bu deliller üzerinden karar verilmesini istemek için dosyaya müdahil olmak gerekiyor. Müdahil olmak şu demek, biz bugün Güney Afrika Cumhuriyeti tarafından açılan davada Güney Afrika Cumhuriyeti yanında dosyaya taraf oluyoruz demek. Bir tarafın eklenmesi veya bir kişinin dosyaya taraf olarak eklenmesini istemesine biz müdahillik diyoruz. Mahkeme bu müdahillik talebini büyük ihtimal kabul edecek. Çünkü Türkiye bu konuyla ilgili müdahale edebilme kabiliyetine sahip olduğu gibi hukuki düzenlemeler içerisinde.
Yani şu mu demek oluyor hocam, biz de çıkan kararlardan biz de mi sorumlu, yani bizi de mi etkileyecek?
Tabii. Siz bir dava açıyorsunuz, ben de o davaya müdahil oluyorum ve sizinle birlikte davanıza yardımcı oluyorum ve sizin gibi ben de dosyada artık tarafım. Bu Türkiye için önemli bir adım. Tabii Türkiye'nin bu konuyla ilgili sunduğu destek sadece bundan ibaret değil. Yani bugün Netanyahu hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin verdiği tutuklama kararının altında Anadolu Ajansı'nın verdiği fotoğraflar ve bilgiler var. Uluslararası Adalet Divanı'na da daha önce biliyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı'nda bir de Filistin'in Kudüs'ün başkenti olup olmaması meselesi, Filistin'in özellikle Batı Şeria bölgesinde maruz kaldığı, İsrail tarafından maruz kaldığı soykırım ve benzeri eylemler nedeniyle de daha önceden bir takım istişari görüşmeler oldu. Türkiye de orada hatırlarsanız Dışişleri Bakan Yardımcısı tarafından en yüksek perdeden dosyaya delillerini, bilgilerini ve beyanlarını sundu. Sadece delil sunmak da önemli değil Selvi Hanım. Bu tip dosyalarda özellikle beyanlar, yapılan görüşmeler, bu görüşmelere ilişkin notların dosyaya konulması önemli. Bunlar neden önemli? Onu da kısaca özetleyeyim. Biliyorsunuz şimdi soykırım suçu dediğimiz şey, soykırım suçunu işleyenler soykırımla ilgili tüm delilleri de ortadan kaldırıyorlar. Geriye elimizde iki tane husus kalıyor. Birincisi bu konuyla ilgili mağdur olan, yaralı olanlar üzerinde yapılacak incelemeler.
İkincisi de o anı fotoğraflayabilen veya görüntüleyebilen medyanın elindeki bilgi ve belge. Yani biz İsrail'in basın mensuplarını olay yerinden uzaklaştırması veya farklı yerlerde konuşlandırmasının sebebinin bu olduğunu başlarda da söylemiştik. Yani burada delil toplanmasını, delil toplanma aracı halinde olan basının bu şekilde sürece müdahil olmasının önüne geçmek için yapıldı. Yani olaylar Gazze şeridinde oluyordu ama bütün basın mensupları çok farklı yerlerden bizlere sesleniyordu. Bu da aslında bilinçli bir biçimde delil karartma olarak da değerlendirilebilir.
Yani müdahilliğin dayanağı bu iki maddeye mi evriliyor?
İşin kısaca mahiyeti bu. Tabii müdahilliğin dayanağı hukuki olarak Uluslararası Adalet Divanı'na ilişkin kendisinin belirlediği statü ve buna ilişkin Birleşmiş Milletler Sözleşmeleri. Hukuki dayanağı bu. Ama Türkiye ne fonksiyon ifa edecek derseniz, evet, bu dediğimiz iki konu üzerinden özellikle Türkiye meseleye yaklaşacak. Sanırım 50 sayfaya yakın bir başvuru dilekçesi olacak. Bu dilekçede Hollanda Büyükelçiliğimiz tarafından Lahey'de olduğu için Hollanda Büyükelçiliğimiz tarafından mahkemeye sunulacak. Muhtemelen bu müdahillik talebinin kabul edilmesi söz konusu. Yani Türkiye müdahil olacak. Hatırlayalım, Almanya'da İsrail yanında müdahil olmak istiyordu. İşte böyle bir durum var. Bizim de ne taraftan müdahil olduğumuz ve dosyaya nasıl katkılar sunacağımızı hep birlikte göreceğiz.
Evet. Peki hocam bu süreç nasıl işleyecek? Yani hukuki olarak süreci bize anlatır mısınız biraz?
Şimdi biliyorsunuz burada bir istişari görüş çıktı Uluslararası Adalet Divanı'ndan. O da İsrail'in soykırım suçu işlediğine dair. Bunun bir karara dönüşmesi gerekiyor. Karara dönüşmesi aşamasında da bir takım prosedürler var. Yani şimdi İsrail kendisiyle ilgili bilgi ve beyanları sunuyor. Müdahil olanların beyanları alınıyor. Tıpkı bir duruşma, yani bizim normal günlük hayatta karşılaştığımız meseleler nasıl çözülüyorsa Uluslararası Adalet Divanı'nda da anlaşılmayı kolaylaştırmak için söylüyorum. Mahkeme tüm tarafları dinliyor. Tüm tarafları dinledikten sonra delilleri, bilgileri ve belgeleri alıp bir karar verecek. Bu karar verme aşaması biraz uzayabilir. Ama bu arada bir takım tedbirlere işaret etti Uluslararası.
Yani 4-5 yıl süreceği değerlendiriliyor ama hocam o kadar sürer mi?
Yani 4-5 yıl sürme ihtimalini çok öngörmüyorum ama 1-2 yıldan fazla bu konuyu biz konuşuruz gibi geliyor bana. Sebebi de şu, niye uzun sürmeyecek? Her şey ortada Selvi Hanım. Yani kararı vermeye irade koymak gerekiyor. Bir ikinci hususta zaten biliyorsunuz zaman zaman mahkeme yaptığı açıklamalarda veya İsrail'e verdiği sürelerde şunu belirtiyor: derhal bu işgali durdur, soykırımı durdur. Bu bile aslında hukuki alanda meşruluk zemini sağlıyor. Hatırlayacağınız üzere Sayın Devlet Bahçeli bu konuyla ilgili bir Kudüs Paktı'ndan bahsetti. Bu önemli bir pakt. Ben de birkaç yazımda aslında buna işaret etmiştim. O da şöyle, şimdi Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği istişari kararlar var.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi görevini yerine getirmiyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongre'de İsrail Başbakanı'nı, soykırımcı bir İsrail Başbakanı'nı ayakta alkışlattı. Demek ki aslında biz şunu bir görmeliyiz. Birleşmiş Milletler'in konu Gazze ve İsrail olunca güvence paradigması veya güvence statüsü bir anda yerle bir olabiliyor. O zaman bölge ülkelerinin özellikle yaşanan soykırıma karşı, soykırımın ürettiği göç dalgalarına karşı, Heniye'nin öldürülmesi şu demek, bütün devlet başkanlarının bu konuyla ilgili bir biçimde zımnen tehdit edilmesi demek. Bunun gibi İsrail'in bu tip ataklarına karşı bir biçimde en azından barış gücü adı altında ve olaydaki tansiyonu düşürebilecek ve İsrail'in bu saldırgan tutumunu da dizginleyebilecek bir pakt gündeme getirdi Sayın Bahçeli. Bunun hukuki altyapısı da aslında mevcut. Şu anda bu yaşanan sorunlar yumağı üzerinden meseleye bakarsak, Türkiye dahil olmak üzere birkaç ülke biz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi görevini yerine getirmedi. Onun görev statüsü ve görev çerçevesi içerisinde olaya müdahil oluyoruz dese dünyada hiç kimse bu konuya hukuki değildir diyemez. İster istemez bir Birleşmiş Milletler'in dışında bir takım ülkenin, bir koalisyon oluşturan ülkelerin ihkaka hak dediğimiz kendi hakkını arama veya kendi hakkını koruma gibi bir angajmanla meseleye yaklaşması mümkün. Onun için Sayın Bahçeli'nin bu KUDÜS Paktı çağrısının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Önemli olmasının bir göstergesi de Sayın Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz biçimindeki açıklamasına ek olarak Sayın Bahçeli'nin yaptığı bu KUDÜS Paktı açıklaması ve ardından Erdoğan'a İsrail sözde bakanları tarafından yönelen tehditvari açıklamalar birlikte değerlendirdiğimizde Türkiye'nin niyetinin ciddi olduğunun ben muhatapları tarafından anlaşıldığını görüyorum. Sayın Hakan Fidan'ın da son dönemde yaptığı sert açıklamalar, yani diplomatik üslubu içerisinde kalmak ve bunu zorlayarak da İsrail'e ciddi anlamda yaptığı bazı yakıştırmalar var ve bunlar Türkiye'nin aslında
Artık öyle bir konuma geldi ki aslında hocam artık Türkiye'nin iç işlerine de karışmaya başladılar.
tabii aslında TÜRKİYE'NİN önemli bir tehdit ortaya koyduğunu veya Türkiye'nin eskisi gibi değil artık ortaya attığı bir tehdidi İK kabiliyetinin olduğunu, yani bir tehdidi yaptığı zaman onu gerçekleştirme ihtimalinin olduğunu tüm dünyanın gördüğünü biliyoruz. Bunu biz Kuzey Irak meselesinde, Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoru açılması konusunda da görüyoruz ve son dönemde de özellikle mesela Irak'ta PKK ve YPG'ye yakın olan birçok partinin kapatıldığını görüyoruz. Anayasa Mahkemesi kararıyla el konuldu. Bu da Türkiye'nin artık eski söylemlerinin yanında bunu eylemli biçimde icra edebileceğini gösteriyor. Bu da Türkiye adına, bizim adımıza sevindirici.
Peki hocam, böyle bir davaya Türkiye'nin müdahil olması neden önemli ya da bir başka ülkelerin de bu davaya müdahil olması neden önemli?
Tabii şimdi dosyada taraf ve dosyada müdahillik aşamalarıyla beraber dava açan ülkenin elini güçlendirme ve bir blokun ortaya çıkması anlamında önemli. Aslında Selvi Hanım, bu dava bir turnusol kağıdı gibi iyiler ve kötüleri birbirinden ayıran bir dava. Yani Türkiye bu anlamda safını İsrail karşıtı, İsrail tutum ve davranışlarının bir devlet suçu olduğu, devlet suçu olarak bir soykırım işlendiği yönünde ortaya koyuyor. Bu aslında bir yönüyle de tarihe tanıklık veya tarihe bir not düşme olarak değerlendirilebilir. Hukuki açıdan da taraf olarak dosyaya müdahil olunmakla birlikte dosyaya daha rahat delil sunma, daha rahat beyanda bulunma ve dosyanın süreciyle ilgili müdahalelerde bulunma hakkımız oluyor. Yani bunu daha önce nasıl yapıyorduk? Mesela Güney Afrikalı hukukçularla bu konular konuşularak yapılıyordu ama artık Türkiye'deki hukukçular da bu sürece müdahil olup dosyaya beyanlar, bilgiler sunabilir. Tabii bunlar önemli aşamalar Türkiye açısından. Böyle bir davanın içerisinde resmen ve taraf olarak yer alması önemli. Bunların birçok Türkiye açısından da birçok önemi var. Dosyanın süreci açısından da birçok önemi olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, bir de bu noktada şunu sormak istiyorum. Uluslararası Adalet Divanı'ndan bahsedebilir misiniz biraz? Yani böyle davalarda bir zaman aşımı ya da herhangi bir şey olmuyor galiba, değil mi?
Hayır, bu konuda şöyle iki tane kurum birbirine karıştırılıyor Selvi Hanım. Bu soruyu iyi ki sordunuz. Bize de anlatma fırsatı olur. Uluslararası Ceza Mahkemesi var. Uluslararası Ceza Mahkemesi kişileri yargılıyor. Gerçek kişileri. Yani işte başbakanı yargılıyor, bakanı yargılıyor. Neden yargılıyor? Yine Uluslararası Adalet Divanı'nın yargıladığı meseleler üzerinden yargılıyor. Savaş suçları, soykırım ve buna benzer eylemlerden. Uluslararası Adalet Divanı'nın şu farkı var. Biz ilk dava açıldığında da bunu çok önemli bir gelişme olarak değerlendirmiştik. Uluslararası Adalet Divanı bizatihi devleti yargılıyor. Yani İsrail devletinin kendisini yargılıyor. Burada taraf devlet, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde taraf kişi, yani eylemi yapan kişi. Bu açıdan önemli. Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği kararın Birleşmiş Milletler üzerindeki etkisi de fazla. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararın bir biçimde uygulanabilmesi için tarafların ona ilişkin statüye bir şekilde üye olmaları lazım. Mesela hatırlayalım, Netanyahu Amerika'ya giderken bir takım Avrupa ülkelerinin uçuş sahalarından geçmeme üzerine bir rota oluşturdu. Sebebi neydi biliyor musunuz? Sebebi o ülkelerin Netanyahu'yu hava sahasına girdiği an tutuklama haklarının, tutuklama kabiliyetlerinin olabileceği korkusuydu. Bu önemli bir durum. Yani bazı ülkeler biz Netanyahu ülkemize gelirse Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararını uygular ve onu tutuklarız dediler. Bazı ülkelerse gördüğümüz gibi Senato'da ayakta alkışlattılar. Yani bu bir ayrımdır Selvi Hanım.
Evet.
Son 50 yıl içerisinde bu denli net kurumsal olarak ülkelerin taraflara ayrıldığı bir meseleyi ben hatırlamıyorum. Yani vardır muhakkak bölgesel anlamda ama bu İsrail'in Gazze'ye girişi ciddi anlamda hak ihlalleriyle beraber bir ayrım meydana getirdi. Türkiye'de bu ayrımda ki safı doğru yerde pozisyon almak suretiyle icra ediyor.
Evet. Peki hocam, bu noktada bir de şunu sormak istiyorum sizi bulmuşken. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi soykırımı nasıl tanımlıyor?
Tabii Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin soykırım tanımıyla aslında Türk Ceza Kanunu'ndaki buna benzer düzenlemelerin, uluslararası suçlar düzenlemelerinin benzer olduğunu görüyoruz. Birkaç farkı var. Yani şimdi sadece soykırımı insanların gidip üzerine bomba yağdırmak olarak algılamıyor. Bunu soykırım olarak kabul ediyor ama bunun yanında onların yaşam şartlarını bir biçimde bundan sonra da sürdürülemez hale getirmek dahil olmak üzere. Özellikle toplu bir biçimde tecavüz edilmesi veya çocukların alıkonulması, kaçırılması, çocuk kayıpları veya kişilerin bir alanın dışına çıkmasını sürekli biçimde engellemek, asgari yaşam koşullarını etkileyecek biçimde davranışlarda bulunmak gibi, ben anlaşılsın diye basit anlatıyorum.
Aha.
Bu konular soykırım suçuna tekabül ediyor. Yani bugün Gazze'de 7 Ekim'den beri İsrail bu konuyla ilgili aktif savaş gücünü kullanarak bir davranış belirlememiş olsaydı bile biz o bölgede soykırım olduğunu söyleyebilirdik. Sebebinde çok basit. İzale hatları ortada yok, sağlık sistemi çökmüş, çocuklar kayboluyor ve hastalar iyileşemiyor. Bu da soykırımın bir türü olarak tezahür ediyor.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Peki Güney Afrika Cumhuriyeti haricinde, Güney Afrika'nın açtığı davada başka ülkeler var mı bizim gibi müdahil olan? Onları da biraz anlatırsanız.
Tabii var tabii var. Bununla ilgili birçok Güney Amerika ülkesinden tutalım da Afrika'daki birkaç ülkenin de sürece müdahil olduğunu biliyoruz. Bunlar Bunların müdahalesiyle Türkiye'nin müdahalesi arasında hukuki ve teknik açıdan bir farklılık yok. Ama kimisi sembolik olarak bu konuya sürece dahil oldu ama sanırım Türkiye bu konuda daha aktif yer alacak, aktif olarak bir biçimde bulunacak. Bu da önemli bir gelişme.
Evet. Peki bu müdahillik davaları bunun dışında başka bir davada görüşüldü mü Uluslararası Adalet Divanı'nda buna benzer bir dava bu zamana kadar?
Bu konuyla ilgili yani Gazze ve İsrail'in yargılandığı bir takım istişari görüşlü, mesela Kudüs'ün başkenti olmasıyla ilgili Uluslararası Adalet Divanı'na soru soruldu. Veya işte Batı Şeria'daki bir takım hak ihlalleriyle ilgili Uluslararası Adalet Divanı'ndan görüş alındı. Ama bu denli İsrail'in bir biçimde dava edilip dava açıldığı, İsrail'e karşı dava açıldığı ve İsrail devletinin yargılandığı dava anlamında bir ilk diyebiliriz buna. Yani bu mahiyeti itibariyle bir ilk diyebiliriz.
Yani aslında şuna ulaşmak istiyorum bütün bu sorularımda hocam. Yani bu dava evet belki 4-5 yıl sürecek, belki 1-2 yıl sürecek ama bunun sonucu hani ne olur, hani neye evrilir? Nasıl bir sonuç çıkar bu davadan?
Tabii.
Aslında onu merak ediyorum.
İşte Kudüs Paktı'na yaptığım atıf da o anlamda önemliydi. Sizin sorduğunuz soru da çok önemli bir soru. Uluslararası Adalet Divanı karar verdi diyelim. Bugün itibariyle karar verdi ve İsrail soykırımcı bir ülkedir dedi. Bu kararı kim icra edecek? Esas soru bu. Yani şimdi siz gidiyorsunuz mahkemeden bir karar alıyorsunuz ve bu kararı uygulamadığı zaman nereye gidiyorsunuz? İcra Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki alın bu kararı uygulayın. Bu uluslararası sistemin, Birleşmiş Milletler sisteminin icra dairesi neresi? Orası Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Güvenlik Konseyi'nin de biliyorsunuz 5 tane daimi üyesi var. Bir daimi üyesi Amerika Birleşik Devletleri ne yaptı? Biraz önce de söyledik, soykırımcıyı ayakta alkışlattı. Bu her halükarda veto edecek demek. Dolayısıyla Uluslararası Adalet Divanı bir karar alsa bile bu kararın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde icra edilmesi mümkün olmayabilir. Ortada bir karar olunca, bir ihlal kararı olunca, KUDÜS Paktı bu sürece müdahil olunca hiç kimse bir şey diyemez. Aslında benim demek istediğim özet bu. Yani müdahale ediyorsanız buyurun edin.
Anladım. Hı hı.
Siz edin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olarak. Etmiyorsanız biz edeceğiz demek bile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki yapıya yönelmiş ciddi bir eleştiri olmakla beraber sürece müdahil olma zorunda bırakabilir. Bu konudaki şu anda muhalif olan aktörlerin tamamı.
Hı hı. Peki hocam çok teşekkür ediyorum Uluslararası Adalet Divanı ile ilgili yaptığımız müdahillikle ilgili yaptığınız yorumlar ve bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.